Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İşe gitmeden önce video çekmeye karar verdim. Aslında bana Instagram üzerinden Boxing Day alışverişini videoda gösterir misin demiştiniz. O yüzden ben de bu YouTube videosunu yapmaya karar verdim. Hem online alışveriş yaptım hem de gittim mağazalardan bir şeyler baktım ama ben e, o dönem çok yoğun çalışıyordum ve birçok benim bedenimde olan şey çoktan tükenmişti. O yüzden bulabildiklerimi aldım ve alışverişimin hepsi bana varınca da bu videoyu çekmek istedim. Biliyorsunuz Christmas döneminde inanılmaz yoğun bir tempoda çalışıyordum. Haftada neredeyse kırk saat falan çalışıyordum. O yüzden çok zorlanmıştım video üretmekte. Ama şu anda Christmas bittikten sonra büyük ihtimalle insanlar çok fazla para harcamak istemedikleri için şu anda bir durma dönemindeyiz. O yüzden benim de çalışma saatlerim düştü. Yaklaşık yirmi yirmi üç saat, yirmi dört yirmi beş saat aralığında gidip geliyor. Umarım bu şekilde gitmez çünkü bu şekilde olduğu zaman ancak kendimi döndürebiliyorum ve kenara asla para atamıyorum. Ve buraya da para biriktirmek için geldiğim için benim için zaman kaybı oluyor. Bir yandan da tabii ki YouTube'a ve işte sosyal medyaya ağırlık vermeye çalışıyorum. Çalışma saatlerimin azaldığı dönemde videolarımı izleyip bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi lafı hiç uzatmadan hemen alışverişimi gösteriyorum size. Öncelikle Zara'dan e, iş yerinde giymek için ve tabii ki dışarıda da giymek için bir şort almak istedim. İnternette bayağı uzun bir süre Zara indirimi vardı. Hatta e, Kore'deki Zara indirimleri üç günde falan normalde biterken burada bir iki hafta falan sürdü. Ama buradaki Zara'da ben Kore'deki kadar güzel ürünler bulamıyordum açıkçası. Sade bir şey almak istediğim için de Zara'nın online web sitesinden bir tane siyah şort sipariş ettim. Şimdi açıyorum. Ben de sizinle ilk defa göreceğim. İki hafta olmuştur. İki haftada anca geldi. O anlamda da yine Kore'nin hızlı kargo sistemini, kurye sistemini inanılmaz özlüyorum. Çünkü Avustralya'da bayağı geç geliyor sipariş ettiğiniz şeyler. Kore'de aynı gün içinde falan gelebiliyordu şaka gibi. En fazla iki güne falan ulaşıyordu ama burada gerçekten iki hafta falan sürüyor. O yüzden böyle bir şey aldım. Bu bana büyük gibi geldi ama inşallah büyük olmaz. S beden diyor. Şöyle eteğimsi bir şort. Ee, acaba şuradan sıkabilir miyim diye düşündüm. Ha tamam. Şey, kemeri var böyle ipten. Ve büyük ihtimalle bunu biraz daraltabilirim gibime geldi. Çünkü büyük gibi. Bir de ben bu çok uzun süre çalıştığım dönemde elli iki kilolara düştüm. Şu anda bayağı elimde var olan şeyler bile büyük geliyor. O yüzden biraz böyle arada kaldım. Bu arada bunu ne kadar aldım? altmış altı dolardı ama ben bunu yüzde yirmi indirimle falan aldım. Herhalde kırk dolar gibi bir şeye denk geliyor. Cotton On markasını biliyorsunuz ki çok seviyorum burada. Çok güzel ürünleri var. Onun mağazasına gittim ve böyle sırayı falan görmeniz lazımdı. O kadar kalabalıktı ki ve çoğu şey, bedenime uygun olan çoğu şey çoğunlukla bitmişti. Hep böyle büyük bedenler kalmıştı. Bulabildiğim şeyleri aldım. Orada da inanamazsınız iki dolara falan üstler vardı. beş dolara, on dolara falan. Ve burada asgari ücretin saatlik yirmi dört dolar olduğunu düşününce ve herkesin bunun üstünde aldığını düşününce gerçekten inanamıyorsunuz fiyatlara ve çok güzel bir indirim vardı. Eğer siz de hani bu indirim dönemlerini takip etmek isterseniz Black Friday, Boxing Day gibi özel günlerde yaparsanız gerçekten çok çok uyguna geliyor. Onu da söylemiş olayım. Şöyle yeşil bir üst aldım. Böyle tek kollu, yandan geliyor. Böyle <laughs> biraz minik duruyor ama e, denedim ben bunların hepsini ve hepsi oluyor. Böyle tek omuzlu bir şey istiyordum. Bir de rengine de bayıldım. Bu tarz böyle yeşilleri seviyorum ben. Bunu zaten görmüştünüz, bir önceki vlogda göstermiştim. Böyle bir üst aldım. Bu da böyle tatlış bir hardal sarısı mı derler. Değişik bir sarı. Bunu da yine bayağı severek giyiyorum. Böyle yine mavi bir tişört aldım. Böyle basic dümdüz. Yüksek bel şortlarla ve pantolonlarla giymek için. Bu da yine on dolar civarındaydı. Sonra online'dan bulamadıklarımı, almak istediklerimi alayım dedim. Bu da geldi böyle büyük bir poşet. Bunu da şimdi açalım. Hmm, güzel paketlemişler. İlk defa online alayım dedim. Şöyle bir peştemal gibi bir şey aldım. Plaja giderken kullanmalık da. Şöyle kaş makasım var, anca bunu kullanacağım kesmek için. Fazla seçenek yoktu. Bir tane kalmıştı. Ben de bunu aldım. Yani çok fazla modeline falan dikkat etmedim. Benim için işlevi daha önemli. Böyle ince bir peştemal. Bence güzel. Hatta ben bunu şey olarak da kullanırım. Daha çok böyle masa örtüsüne benziyor ama olsun. Yine de plajda kullanırız. Böyle bir şey. Bu da yine bayağı uygun fiyatlıydı. on on beş dolar falandı maksimum. Onun haricinde yine bir tane plaj çantası aldım. Bu da böyle bez bir çanta. Şöyle bir plaj çantası aldım. Beklediğimden daha büyük bu arada. Benim için iyi. Özellikle iki kişi falan gittiğinizde bayağı tatlış bence. Bunu da yine bayağı uygun fiyata aldım. İçinde şöyle bir gözü daha var. Böyle fermuarlı, hatta iki gözü var. Bir de fermuarlı üç göz. Bayağı güzel. Beğendim bunu da. Onun dışında yine bir tane mavi üst aldım. Buna da bayıldım, böyle boyundan bağlamalı. Rengi falan çok hoştu bence. Güzel bir crop.
Buna da bayıldım. Bir gün de bunları giy ve bize göster derseniz onu da yorumlara yazın. Belki bir sonraki alışverişi o şekilde yaparız. Onun haricinde bir de ben bikini aldım. Ee, bu bikini üstüm şöyle kahverengi. Bu olur bana büyük ihtimalle. Böyle kahverengi bir bikini aldım. Ee, hemen altını da göstereyim. Bunlar inanılmaz uygun fiyatlıydı. Altı da böyle. Normal. Kutunun alışverişim de böyleydi. Bir de şöyle bir Avustralya markası var. Kore'de inanılmaz popülerdi. Bildiğim kadarıyla Avustralya markası, şu an çok emin olamadım ama Kore'deyken okulda bir çekilişe katılmıştım ve bana şöyle göstereyim hatta. Şöyle el kremi hediye etmişlerdi ve ben o kadar beğendim ki yani artık sonuna geldim. Dedim ki Avustralya'ya gidince alacağım ve burada mutlaka almak istiyordum. Gidince o kadar mağazadan, çalışanlardan ve işte oradaki ambiyanstan inanılmaz etkilendim. Bir kere çok güzel kokuyor. Çok böyle doğanın içinden gelen bir atmosfer var orada. Mutlaka ürünlerini denemek istiyordum. Şöyle bir duş jelini aldım. Body Cleanser diye geçiyor ve içinde böyle bayağı doğal içerikler var. Bergamot olsun, mandarin vesaire. Çok güzel kokuyor ve inanılmaz nazik bir ürün. Bunu duş jeli olarak aldım. Yine benim çok sevdiğim el kreminden aldım. Bu da ne kadar gidiyor derseniz bir sene gidiyor. Bunun da kokusuna falan bayılıyorum. Bence bu rosemary'li olan, yani orijinali bir tane daha vardı. Onu o kadar sevmedim. Benim favorim hala bu. Bir de yine aynı markanın, gitmişken hepsini aradan çıkarayım dedim. El sabununu aldım. Sıvı sabun ama o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Bunun da içinde yine rosemary var, mandarin var ve inanılmaz böyle aromatik, güzel bir kokusu var. Asla sizi rahatsız etmiyor. Çok iyi hissettiriyor böyle ilginç bir şekilde. O yüzden gerçekten almak istiyordum. Burada da aslında bakarsanız daha uygun fiyatlı olmasını bekliyordum ama burada da yine birazcık lükse kaçıyor. Çok da uygun fiyatlı değillerdi açıkçası ama orada görünce kendimi tutamadım ve aldım ve uzun sürede gideceğini düşünüyorum. Tek olduğum için bayağı uzun süre gider bence. Orada kayıt e, açtığınızda sizin cilt tipinizi işte e, bir sürü şey soruyorlar. Cilt tipinizi soruyorlar, e, nasıl kokulardan hoşlandığınızı soruyorlar falan. Size orada bir profil yaratıyorlar ve orada bütün ürünleri, denemek istediğiniz ürünleri deneyebiliyorsunuz. Aynı Lush'taki gibi düşünebilirsiniz. O profile nazaran bir sonraki alışverişinizde size böyle daha size uygun ürünleri daha çabuk öneriyorlar falan. Böyle gerçekten müşteri hizmetleri mükemmeldi. Bana bir sürü tester vesaire verdiler. Bunları da seyahatlerimde kullanmayı düşünüyorum. Vücut için böyle bir sabun verdiler. Yine kullanırım bence seyahatlerde. Onun dışında böyle bir vücut balmı verdiler. Bir sürü ürünleri var. Yani vücut balmları, kokular, işte Daha çok böyle vücuda dair işte serumları vesaire de var. Böyle bir sürü cilt bakımı ve vücut bakımına dair ürünlerini bulabiliyorsunuz. Efsaneydi. Vücut balmı demek böyle çok tuhaf geliyor kulağıma. Ben bunu kullanıp deneyeceğim hepsini. Onun dışında şöyle Şöyle bir sürü tester verdiler. Bunların bazıları e, yüz temizleme jeli, işte nemlendirici maske, nemlendirici krem, yine başka bir temizleyici. Temizleyicilerin içinde de yine salisilik asit, maske vermişler. İçinde niasinamid varmış falan. Böyle içerikleri vesaire de yazılı, açıklamaları Japonca, Çince, Korece, Arapça falan. Ya da bu marka var mıydı emin değilim ama gerçekten kendi ekonomik <laughs> özgürlüğünü kazanan bacılarım bence bir göz atabilirler. Gerçekten efsane, ben kefilim. Diş fırçası aldım. Benim aslında elektronik bir diş fırçam vardı. Yaklaşık beş senedir ucunu değiştirerek kullanıyordum ama gerçekten çok böyle pis olmuştu artık. Hani yıkanabilir bölümlerini yıkasam da artık orada böyle kalıntılar kalmıştı. O yüzden yeni bir tane almak istiyordum. Ama burada da Oral-B markasının fiyat skalası o kadar değişiyor ki böyle A I teknolojisiyle yapılan diş fırçaları falan burada yine iki yüz altmış dolar falan da Avustralya doları. Ama bu kırk dolara düşmüştü seksen dolardan. O yüzden ben de bundan alayım dedim. Bunun da yine zamanlayıcısı var. iki dakika yine zamanlayıcıyla çalışabiliyor ama hani herhangi bir telefonunuza bağlama durumu, A I ile kontrol gibi şeyleri yok. Çok daha basit. Şöyle. Bir de e, travel case'i var. Seyahatlere götürmek için portatif bir e, şeyi var. Benim için çok iyi olacak. Çünkü ben her seferinde götürürken bayağı zorlanıyordum. Benimkisi çok çok eski model olduğu için. O yüzden bunu da açıp bakalım. Burada da hangi başlıklarla vesaire kullanabileceğiniz yazıyor. Burada şarjı Avustralya şarjı olacak ama yapacak bir şey yok artık. Yarın öbür gün başka bir ülkeye taşınırsak ne olur bilmiyorum. Dönüştürücüyle falan kullanırım en kötü. Ve bir şarj başlığı çıktı. Hmm, travel case'ini daha böyle metalik bir şey bekliyordum. Plastik çıktı. O yüzden şu an biraz hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Plastik arkadaşlar. Daha böyle metalik ve şık görünüyordu fotoğrafta. Plastik olmasını beklemiyordum. Ama yine hiç yoktan iyidir şöyle bir şey. Böyle bir kullanma kılavuzu gibi bir şey çıktı. Bu böyle. Bir de yine böyle siyahlı bir başlık çıktı. Şimdi ben bunu kullanmaya başlayacağım. Bir öncekini beğenerek kullanıyordum zaten. Büyük ihtimalle bunu da beğenirim. O şekilde canlarım, alışverişimi merak etmiştiniz. Ben de size göstermek istedim. Şimdi işe gitmem gerekiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.